Yedi harflidir, tek kelimedir. Bakın şöyle sorulmuştur.
Doğru kaba mı?
Fransızca kökenli re...
Lokanta mı?
Efendim?
Lokanta.
Restoran sözünün İtalyanca kökenli eş anlamlısı lokanta. Siz bizi bundan sonra görün. Siz bizi bundan sonra görün.
Bakalım.
Gelsin yeni soru bakalım. Aynı biçimde acısını çıkarma, misilleme anlamında bir söz dizisi.
İntikam.
Dikkat! Söz dizisi.
Söz dizisi.
Neredeyse bir ikili...
Dişi... Bir dakika.
Ha gayret. Evet evet ha gayret.
Diş dişe. Değil.
Diş dişe değil o. Ters çevirin onu.
Dişe diş.
Dişe diş. yedi yüz puan daha. Hızlı gidiyoruz. Tamam mı? Hızlı gidiyoruz.
Tamam.
Hadi gelsin. Basit düşünüyoruz aynı zamanda. İhanet etmek.
Saniyem kalmamış.
Sevdiğine, eşine ihanet etmek.
Harf alabilir miyim?
Yahu. Eşine ihanet etmek. Onu yahu harfe gerek var mı?
Aldatmak.
Ben görmüyor muyum orada ne kadar süre kaldığını?
yirmi saniyem kalmış. Yeni fark ettim.
yirmi beş saniye kalmıştı o soruya girdiğimizde. Aa sürem kalmamış filan demeseniz bir saniyede cevaplayacaktınız.
Evet.
Gereksiz yere sürenizin kalmadığını görüp harf almaya kalktınız. Yapmayın öyle. Ben görüyorum, özellikle söylemiyorum size.
Kaç tane sorum var?
O da bende kalsın.
Dört soru var.
Siz hızlı bir şekilde cevaplamaya...
Beş soru.
Allah Allah, tam söylemeyeceğim.
Kaç sorum var? <laughs> Tamam.
Söylemeyeceğim. Siz soruya odaklanın. Buyurun geliyor. Adıyla şehir para- panoramasına etkisini ortaya koyan bir bina türüdür.
Apartman.
Hayır. İsmi Türkçe bunun. İki kelime birleşik yazılıyor. Ne yapıyorsa bu bina onu anlatıyor ismi de.
Gecekondu.
Gece konmuş o. Bu ne yapıyor?
Pa- gökdelen.
Gökdelen. Yakıştırma yollu tabir dediğimiz zaman zaten ikinci kelime bellidir. Bir şeyi bir şeye benzetiyoruz.
Gibi.
Çok güzel. Buyurun gelsin. Çok zeki anlamında yakıştır.
Zehir gibi.
Çok güzel. Ya, ya bakın sesimizi çıkartmadığımız zaman on saniyeden bile kısa sürede dokuz saniyede üç soruya cevap verdiniz.
Kaç soru?
üç soru kaldı. Onun içinde on bir saniyeniz var. Demek ki olabilir. İnsan kendini şartlamamalı. İki kelimeden oluşuyor bu dokuz harfli cevap. Mastarla bitiyor. Şöyle soruluyor. Halk ağzında adalelerini geliştirmek.
Kas yapmak.
Kas yapmak bir dokuz yüz puan daha. Şimdi hesap yapalım. altı bin sekiz yüz puandayız. Yani topu topu beş yüz puana. beş yüz mü? beş yüz puana ihtiyacımız var. Çünkü yedi bin üç yüz puan yapmıştı Elmas Hanım. Siz sekiz bin sekiz yüze ulaşabilecek durumdasınız. İki tane soru kaldı. Toplamda iki bin puan kazandırır. Bunu dokuz saniyede halletmek lazım.
Zor mu sorular?
Hayır.
Tamam.
Bir tanesi neyse söylemeyeceğim.
Tamam.
Buyurun siz bulun. Kışla, ordugah gibi hizmet yerlerinin halk ağzındaki adı.
Harf alayım.
Harf istediler.
Kışla, ordugah.
Asker.
Ha gayret, halk ağzındaki.
Asker yurdu.
Asker yurdu değil.
<laughs> Asker, tamam. Harf alsaydım keşke.
Yok yok, bulacaksınız bunu. Askeri bul.
Askerhane.
Askerhane değil. İki kelimeden oluşuyor zaten bu. Derler burası sizin
Evet. Asker konağı, şatosu.
konağı. Nasıl bir askerlik o?
Ah. Asker ocağı.
Asker ocağı. Ne yazık ki Elmas Hanım'la aynı kaderi paylaştınız.
Belliydi böyle olacak.
Bak şimdi. Ne işin kötüsü bir de yedi binde olmayacak.
Olsun, sorun değil.
Son soru son cevap gelsin bakalım. Karşılaşmak istenilmeyen birine veya kötü bir duruma tutulmak.
Harf alayım. Harf, neyse. Geçti zaten. <laughs>
Yani tam evden çıkıyordum ki ev sahibine yakalandım.
Yakalanmak.
İstediğimiz sonucu alamadık ama yüzünüz gülüyor. Bu eğlendiniz mi demek yoksa sinirden mi gülüyorsunuz?
Yo, çok keyif aldım. <laughs> Evet, bir daha gelmek istiyorum.
Keyif aldınız mı? Tamam, vallahi bekleriz. Göknur Hanım çok tatlı bir insan. Hak ettiği alkışı alsın. Tebrikler.